Efendim yeni bir katreyle huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz sohbetimize. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün muhabbet üzerine yazılan bir dersi okumayı sürdürüyoruz. Risale-i Nur'da, Sözler kitabında, otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfının sonlarında bir muhabbet dersi var. Bu dersi uzunca bir süredir mütalaa ediyoruz sizlerle birlikte. Allah için sevmek, Kur'an'ın irşad ettiği tarzda Allah için sevmek, sevdiklerimizi Allah için sevmek nasıl olacak? Ve bu sevgi bize ne kazandıracak? Dünya ve ahirette saadetimize nasıl vesile olacak? Onunla ilgili yazılan güzel, etraflıca bir muhabbet dersidir. Biz bugün dünyaya muhabbet üzerine konuşacağız. Daha önceki okumalarımızda dünyaya muhabbetin meşru şeklini öğrenmeye çalışmıştık. Dünyayı sevmek ehli hakikat tarafından umumiyetle kötülendiği için nasıl ya dünya sevilebilir mi gibi bir tepkiyle karşılaşılabilir. Halbuki dünya üç yüzüyle tarif edilirse, bu üç yüzüne karşı insanın duyguları belirlenebilirse o zaman problem kalmaz. Dünya sevilebilir mi? Bunu sorarken meşru olup olmadığı yönünde soruyoruz. Yani dünyayı sevmek meşru mudur? Caiz midir? Gibi soruyoruz. Kur'an izin veriyor mu? Yahut Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam sözlerinde bazen dünyayı cifeye benzettiğine göre bazı rivayetlerde mesela leşe benzettiği halde nasıl dünyayı sevmekten söz edilebilir gibi. Biz bunun üzerine birkaç böyle bölüm katrede mütalada bulunduk. Yani nasıl olabileceği üzerine. Kısaca hatırlatayım, oradan geçelim. Dünyanın üç yüzü var. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın isimlerine bakar ve onun aynesidir. İkinci yüzü ahiretin tarlasıdır ve insanın ubudiyetine bakar. Üçüncü yüzü nefse bakar ve nefsanilerin, nefsine uyanların oyun ve eğlence yeridir. Bu üç yüzüyle dünyayı tasnif ettikten sonra, dünyayı bu üç yüzüyle tarif ettikten sonra, şimdi diyelim, dünyayı sevebilir miyiz? Evet, dünyanın Esma-i Hüsna'yı bildiren, tanıttıran yüzünü ve insana ahireti kazandıran, ahiretin tarlası olan, insanın ubudiyetine bakan yüzünü sevebiliriz. Yanlış. Sevmeliyiz. Yani o yüz sevilebilir değil, sevilmeli o yüzler, iki yüzü. Üçüncü yüz.
Nefse bakar, nefsanilerin, yani nefsine uyanların, nefisperestlerin melabegahıdır, oyun ve eğlence yeridir. Bu yüzü bir mümin sevemez, sevmemeli. Bu üç yüzüyle insanın duygu iletişimini biz bu şekilde tarif ettikten sonra sevmek ve sevmemek, hatta üçüncü yüzü nefrete layıktır demiştik. Birinci ve ikinci yüzü aşka layıktır. İkinci, üçüncü yüzü ise nefrete layıktır diye tarif etmiştik. Şimdi madem dünyaya muhabbet bu şekilde Kur'an'ın ders verdiği şekilde sınırlandırıldı ve yönlendirildi, madem Cenab-ı Hakk'ın namınadır, o vakit dünyanın dehşetli mevcudatı sana ünsiyetli bir arkadaş hükmüne geçer. Dünya içindeki pek çok ürkütücü mevcudatıyla artık senin için ünsiyetli bir arkadaş hükmüne geçer. Aslında zahirde bakılırsa insanı ürkütecek çok şey var dünyada. Fakat eğer Allah namına, Cenab-ı Hak hesabına dünya sevilirse o zaman o dehşetli mevcudat bile ünsiyetli bir arkadaş hükmüne geçer. Hiçbir şey insanı korkutamaz, ürkütemez. Tam tersi sevimli gelmeye başlar. Mezra-i ahiret cihetiyle sevdiğin için, ahirete tarlalık ettiği yüzüyle sevdiğin için, ahiretin tarlası olarak sevdiğin için her şeyinde ahirete fayda verecek bir sermaye, bir meyve alabilirsin. Çünkü ahiretin tarlası diyoruz. Şimdi tarlada mesela ekilen, dikilen, biçilen şeylere bakarsak çok çeşitli. Her mevsim yeni bir şey e, ekilebilir, dikilebilir, istifade edilebilir. Yani tarla ekim dikimde çok çeşitli istifadelere medar oluyor malum. E, dünyanın da her bir işinde ve her bir şeyinde ahirete tarlalık yönüyle insana faydalı bir tarafı, bir sermaye tarafı vardır. İnsan bundan istifade edebilir. Dünyanın her şeyi ahirete yarayabilir yani. Ahiret için kullanılırsa elbette. Ve ondan insan bir meyve alabilir. Nasıl ki tarlada eğer ağaçlar, meyve ağaçları dikilirse orası bir bahçeye döner ve o bahçeden bu sefer insan meyveler almaya başlar. Bu tarlalar, şey tarlalık bahçe, bostan içini de şey yüzünü de içine alıyor yani. Bahçe olarak da düşünebiliriz. Ya eker biçeriz veya diker meyve alırız. E bu şekilde iki yönden de istifade edebiliyoruz mesela topraktan. Ki aslında ahiretin ekim dikim yapılan toprağı gibi yani düşünebiliriz. Mezraa, ziraat yapılan yer anlamında.
O zaman dünyada başımıza ne gelirse gelsin biz ondan istifade edebiliriz. Ahiretimiz için yararlanabiliriz. Dünya hayatında neyle karşılaşırsak, neyi bulursak hepsini ahiret için demek ki kullanabiliriz. Para, mal, evlat, anne baba, refikayı hayat, bahar mesela, güzel şeyler, artık ne sayarsak buraya kadar saydıklarımız, yediğimiz içtiğimiz şeyler hepsi ahiret için bir fayda verecek sermaye olabilir. Dünya hayatında başımıza gelen hastalıklar, belalar, musibetler de aslında bir sermaye olabilir. Şimdi dünya hayatının her şeyi güzel olmayabilir zahirde. Bazı şeyleri bize çirkin gelebilir, bazı şeyleri bizi üzebilir, incitebilir, kırabilir, acı çektirebilir. Hastalıklar, belalar, musibetler. Bu da aslında ahirette vereceği fayda itibarıyla bir sermayeye dönüştürülebilir. Mesela bir insan başına gelen bir musibete sabrederse dünya hayatında, o musibete sabrettiği her dakikası bir ibadet hükmüne geçebilir. Hastalık mesela sebebiyle insanın ömrü bereketleniyor, bir saati bir gün ibadet hükmüne geçebiliyor. Demek ki hastalandığımızda devasını aramak şartıyla ve tedaviye başvurmak şartıyla, yani bu da fıtri ve hikmetli bir vazifedir. Yani hastalıkta çare aranır. Çaresini aramak şartıyla hastalığa sabretmek ve sabır içinde şükretmek ve onu ibadetle geçirmeye çalışmak, insanın ibadetinin en kabul olduğu anlar olarak bilmek. Çünkü hastalık insanı aciz düşürür. İnsanın ibadetindeki ihlas acziyetiyle, aczini hissetmesiyle bağlıdır. Kendimizi ne kadar aciz hissedebilirsek Rabbimize o kadar yakınlaşıyoruz. Kendimizi ne kadar fakir ve muhtaç hissedebilirsek Rabbimize o kadar teveccüh ediyoruz, yöneliyoruz. E hastalık onu yapıyor işte. Bizi aciz düşürüyor ve fakir ve muhtaç olduğumuzu bize gösteriyor. O zaman biz bu iki aciz ve fakr cenahlarıyla Rabbimize doğru kanatlanıp gidiyoruz. Ha, demek ki hastalık dünya hayatında ahiret için fayda verecek bir sermayeye dönüştürülebilir. Ve ondan bir meyve alınabilir. Nitekim tekrar edelim, bir saat hastalıkla geçirilen ömürde bir saat ibadet etmek, bir gün ibadet etmek, etmek hükmüne geçebilir. Bazıları için belki bir gün bir sene ibadet hükmüne geçebilir. Çok seneler hatta ibadet etmek sevabı kazandırabilir. Herkesin manevi ve ruhi terakkisine ve tekamülüne göre bu dereceler yükselerek gider.
Yani şimdi o zaman hastalık da olsa, bela ve musibet de olsa karşılaştığımız her hal bizim için ahirette fayda verecek bir sermayeye dönüştürülebilir. Sevdiklerimiz, alaka kurduklarımız, alakadar olduklarımız ve yaşadıklarımız her şey. Az önce sevdiklerimizi saydım, şimdi de yaşadıklarımızdan örnek verdim. Bunlar bile bize çirkin gelse bile, bunlar bize çirkin görünen şeyler olsa bile hakikatte ahirete bakan yüzleriyle güzeldir ve bize sermaye olarak bir ticaret vesilesidir. Aynı zamanda ondan meyve alabiliyoruz. Ne musibetleri sana dehşet verir, ne zeval ve fenası sana sıkıntı verir. Yani dünyanın e, insanın başına e, musallat ettiği bir kısım musibetler var. Yani dünyada başına gelen anlamında söylüyorum. Dünya musallat etmiyor da dünyadan başımıza geliyor gibi ya zahirde. O musibetler seni artık korkutmaz. Ve dünyanın e, içindeki lezzetlerin ve dünya hayatının bitmesi, sönmesi sana sıkıntı vermez. Kemali rahatla o misafirhanede müddeti ikametini geçirirsin. Misafirhanede bulunacağın süre zaten kısıtlı, sınırlı ve tayin edilmiş. Şu kadar kalacaksın denilmiş. Misafirhaneyle kalbini bağlama. Eğer bu şekilde zaten dünyayı seversen de bağlamazsın. Ve orada yaşadığın sıkıntılara aldırış etmezsin. Yani mesela sen kendini bir misafirhanede farz et, diyor bu ders bize. Biz kendi nefsimizi alıyoruz ama ben hani dersi size naklederken o sigayla geldiği için naklediyorum. Bir otelde olduğunuzu düşünün. Orada gördüğünüz bazı çirkin şeyler sizi çok rahatsız eder mi? Etmez. Bilirsiniz ki burası geçici ve buradan daha güzel bir yere gideceksiniz. Kendi vatan aslinize gideceksiniz. Orada kendi hanenizde rahat edeceksiniz. Sevdiklerinizle kavuşup buluşacaksınız. Dolayısıyla oraya kalbinizi bağlamazsınız. Gördüğünüz noksanlıklar, eksiklikler, çirkinlikler sizi çok fazla kendisiyle meşgul etmez. Böyle bakabilirsek dünyaya bir misafirhane olarak, fakat aslında hani ben otel temsili verdim ama yani şimdi dünya misafirhanesinde biz çok güzel yediriliyoruz, içiriliyoruz, giydiriliyoruz, barındırılıyoruz, rahat ettiriliyoruz, keyif ettiriliyoruz, eğlendiriliyoruz. Yani bize çok nimetler, çok lütuflar, çok ihsanlar gönderiliyor. Bu misafirhanede öyle insanların nakıs e, otelleri gibi falan kıyas olmaz. Burası çok güzel bir misafirhane. Çok süslü, çok temiz, temizleniyor ve daima yeni gelenler için de hazırlanıyor. Çerçöp birikmiyor, anında temizleniyor vesaire.
E, tavanı yıldızlarla süslenmiş, zemini çiçeklerle bezenmiş muazzam bir misafirhane, muhteşem bir misafirhane. Büyük, parlak, güzel, süslü bir misafirhane. Çok güzel yemek, içmek, giymek, barınmak, eğlenmek, dinlenmek, tefekkür etmek. Bunların hepsi bu arada var. İşte böyle bir yerde olduğunu bilirsen, dünyayı böyle görürsen, kalacağın süreyi çok rahat geçirirsin, keyfine bakarsın. O niye öyle, bu niye böyle, şu niye şöyle diye karışmazsın, karıştırmazsın. Sadece onlardan ibret alıp keyfine bakar, rahatla yaşar gidersin. Vazifeni güzelce yapmış, ticaretini güzelce yapmış bir insan olursun ve onun mükafatını da alırsın. Misafirhanede duracağımız süre kısıtlı, belirli. Yani çok kafaya takmamak lazım, onu demeye çalışıyorum. İnsan bazı musibetlerde ebedi dünyada kalacağını zannederek çok feryat eder. Bazı hastalıkların kendisini kabre götüreceğini zanneder, hastalıktan onun için çok feryat eder. Yahu zaten kabre girilecek sonunda. E bu hastalıktan olsun varsın, ne yapalım yani diyebilmemiz lazım. Çok kolay değil de çalıştıkça diyebiliriz. Bunu kendi içimizde bir melekeye dönüştürebiliriz. Yani bunu daima söyler hale getirebiliriz kendimizi. Zor da değil ama bu melekeye dönüştürmek zor değil. Yani buna çalışmamız lazım. O zaman zor gelmez. Ya şimdi ne kadar rahat söylüyorsun ama yani bunu öyle söylemek ve kabullenmek çok kolay değil diyenler olabilir sohbetimizi dinleyen ve beraber sohbet ettiğimiz kardeşlerimiz için de. Yok, aslında o kadar da değil yani. E, burası bir misafirhane olarak e, hazırlanmamış mı zaten? Evet. Bildirilmiş. Burası daimi değil, burası geçici ve buradan gidilecek. Öyleyse keyfine bak. Yani güzel yaşa. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Sen de dünya hayatından lezzet al. Ticaretini yap, ibadetini yap, öyle git. Yoksa ehli gaflet gibi seversen, dünyayı ikinci türlü bir sevmek var. Dünyayı sevmenin ikinci bir türü var. Ehli gaflet gibi sevmek. Gaflet ehli Allah'ı düşünmeyen, ahireti düşünmeyen, nefsini unutmuş, dünyada vazifesini unutmuş, hesaba çekileceğini unutmuş insan demek. Bu insanlara ehli gaflet diyoruz. Allah'a sığınırız. Gafletten huzura bizi İnşallah çıkarsın diye niyaz ederiz. Gafletten huzura çıkarsın bizi. Gaflet Allah'ı düşünmemek, ahireti düşünmemek, ahirette hesaba çekileceğini düşünmemek, nefsini düşünmemek, nefsinin ubudiyet vazifesini düşünmemek. Böyle seversen dünyayı nasıl seversin? Yüz defa sana söylemişiz ki diyor müellif burada. Yüz defa sana söylemişiz ki. Belki yani onlarca risalede bu uyarıyı yapmış. O demek yüzlerce defa söyledik diyor. Söyledik ki sıkıntılı, ezici, boğucu, fenaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur gidersin. Gayrimeşru muhabbetin cezası merhametsiz azap çekmektir. Eğer Allah'ın izin vermediği tarzda dünyayı seversen bu gayrimeşru bir muhabbettir. Sıkıntıya uğrarsın, ezilirsin, boğulursun, nefes alamazsın ve fenaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur gidersin. O muhabbeti, dünyaya karşı gösterdiğin muhabbeti kendine sıkan, ezen, boğan bir şekilde bulursun. İçin daralır, nefes alamazsın. Dünyayı böyle sevmek insanın kendi kendine en büyük belki zulümlerindendir. Niye diyorum? Çünkü dünya böyle sevilmeyecekti ki. Dünya aslında yukarıda söylediğimiz gibi, az önce söylediğimiz gibi sevilecekti. Yani bir misafirhane olarak sevilecek ve misafirhane kurallarına dikkat ederek yaşanıp güzelce daha güzel, parlak, daimi bir memlekete geç, geçmek için burası böylece geçilip gidilecek bir yer. E şimdi burayı kalıcı zannedip, kendini burada daimi zannedip buna muhabbet edersen ama durmuyor ki. Gelen gidiyor, giden gelmiyor. Sen de gideceksin ve geri gelmeyeceksin diyor dünya bize. Evet, fani yüzüyle bunu söylüyor. Dünya Allah'a ısmarladık bile demiyor. Kendisi de gitmeye hazırlanıyor. Yani üzerindekilere diyor ki hadi çıkın. Artık çıkın. Ben de gitmeye hazırlanıyorum. Ahir zamandayız. Yani dünyada kıyametiyle zaten ölecek. Sekeratı başlamış belki de. Bilmiyoruz. Yani ahir zamandayız. E dünya gitmeye hazırlanıyor. Bizi de gönderiyor dolayısıyla. Öyleyse o bizi çıkın diye kovmadan önce biz dünyadan kalben çıkmalıyız zaten. Dünyaya kalben bağlanmamalıyız. Evet, bedenimiz burada. Ruhumuz bu bedende misafir. Ruhumuzla bedenimiz bu dünyada misafir ve bu dünya bir misafirhane. Ebedi kalmayacağız. Geçip gideceğiz.
Nasıl tarif etmişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Dünya hayatı bir yolcunun bir ağaç altında geçici bir süre konaklaması gibidir. Dünya hayatı böyle bir şeydir işte. Ağaç altında ne kadar oturabilirsin ki? Yol var, yola devam lazım. Yolcu duramaz. Yola devam edecek. İşte o yolculukta dünya fani, yolcu fani, yolcunun etrafındaki her şey fani. Onu bilirse dünyayı misafirhane olarak görebilmiş demektir. Aksi halde her elinde tutmak istediği şey dokunduğu anda eline batacak, kanatacak. Ayrılığıyla ellerini parçalayacak. Keşke el olsaydı parçalanan sadece. Teşbihle söylüyoruz. Kalbimizi bağladığımız her şey geçip gidecek. Eğer burada ebedi olduğunu düşünerek bağlanmışsak ve kalbimizi ona bağlamışsak geçip gidecek. Karşılaştığımızda mülakatında batıp kanatıyor. Ayrılığında koparıp parçalıyor. Dehşetli bir haldeyiz. Fani sevgilerimiz ve sevdiklerimiz böyle yapıyor bize. Mülakatında kanatıyor. Ne demek? Yani kavuştuğumuz anda, çünkü ayrılığı düşünmek o kavuşma lezzetini deliyor, içinden teessüf akıtıyor. Yazık diyorsun yani kavuştuğun zaman, ayrılacağım ama. İşte o zaman kanadı. Daha dokunduğun anda kanattı. Sonra ayrıldığında paramparça olursun. Ne kadar sevgi ve sevgili var, kalbinde o kadar yaralar açılır. İster misin? Diyor bu hakikat dersi bize. Her akıl ve vicdan sahibi, kalp sahibi bundan Allah'a kaçar, Allah'a sığınır. Fefirru ilallah. Allah'a kaçın, Allah'a koşun. Diyor bu ders bize. Kalbinizi fanilere bağlamayın. Fanilerin tebessümlerine aldanıp onların kucaklarına atlamayın. Atlarsanız onlar sizi tutamaz, tutsa da kaldıramaz ve taşıyamaz. Ya kendileri gider ya siz düşersiniz. Sonuç perişaniyet. Bu kadar sevgiler ve sevgililer ortasında insan kalbi paramparça olur, kaybolur gider. Sıkıntılı, ezici, boğucu, fenaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde insan, evet, kaybolur gider. Kim bunu ister? Dünyayı sevmenin dolayısıyla bize e, burada bir bela ve musibete dönüştüğünü gördük. Yani dünyayı böyle seversek, dünya bir bela ve musibet sebebi oluyor demek ki. Evet, peki şimdi o zaman toparlayalım. Buraya kadar okuduklarımızı Toparlayalım, bir hülasa yapalım. İşte bazı mahbupların, buraya kadar saydıklarımız, yemek içmekten tut en son dünyaya kadar bütün sevdiklerin ve sevgililerin Kur'an'ın irşad ettiği surette olduğu vakit o sevgiler ve sevgililer Kur'an'ın irşad ettiği surette olursa ve insan onları o surette severse her birisinden yüzde ancak bir letafetini gösterdik. Yani Kur'an'ın irşad ettiği tarzda sevdiklerini sevmenin insana dünyada kazandırdıklarından, kazandıracaklarından her birisinden yüzde ancak bir letafetini gösterdik. Yani yiyeceklerden tuttuk, güzel şeylere, bahara kadar ve sonra dünyaya kadar geldik. Aradaki bütün o sevdiklerimizi Allah adına, Allah için sevdiğimizde, Kur'an'ın irşad ettiği şekilde sevdiğimizde yüzlerce letaif var, letafet var, özür dilerim. Yüzlerce letafeti var. Bu sevmenin hoş tarafları var. Yüzde birisini burada gösterdik. Kur'an'ın gösterdiği yolda olmazsa, muvazene tam olsun diye, karşılaştırma tam olsun diye, hayır ben Kur'an'ı dinlemeyeceğim, nefsim nasıl istiyorsa, canım nasıl istiyorsa öyle seveceğim diyerek severse bir insan, yüzden bir mazarratına işaret ettik ki o bile bizi ürküttü, kaçırdı. Böyle sevmemeliyim dedirtti. Yüzde bir zararı bu kadarsa, yüzde biri bu kadarsa, yüzde yüz ne kadar zarar verir insana diye korktuk ve Kur'an'ın emrini dinledik. Fefirru ilallah diyor ya, Allah'a kaçın, Allah'a koşun. Biz Kur'an'ın bize gösterdiği şekilde sevmeye koştuk. Koşalım. Şimdi şu mahbubların dar-ı bekada, alemi ahirette Kur'an-ı Hakîm'in ayat-ı beyinatıyla işaret ettiği neticeleri işitmek ve anlamak istersen, peki Kur'an-ı Hakîm'in bize madem gösterdiği şekilde biz sevgililerimizi sevdik, sevdiklerimizi sevdik, Kur'an bize ne vaat ediyor peki bunun karşılığında ahirette diye? Bir de insan bunu sorar ya, peşin ücretlerini gösterdi burada bu ders bize. Bir de şimdi Kur'an-ı Hakîm'in açık ayetleriyle işaret ettiği neticeleri, bu çeşit muhabbetlerin neticelerini bildirecek. İşte o çeşit meşru muhabbetin dar-ı ahiretteki neticelerini bir mukaddeme ve dokuz işaretle yüzden bir faidesini icmalen göstereceğiz. Diyor dersin bu noktasında aslında biz artık ahiretteki neticelerine doğru yola çıkacağız. Onları seyretmek için, onları görmek için, öğrenmek için ve belki o tefekkürden feyiz almak, lezzet almak için. Fakat bugün süremizin sonuna geldik. Vaktimizi doldurduk. İnşallah önümüzdeki katrede bu kısmını, dersin bu kısmını beraber mütalaa etmek üzere bugünlük vedalaşalım. Evet. Gene biz duamızı yapalım. O meşhur muhabbet duamızı. Bu muhabbet duasıdır. Allah'tan muhabbeti istemek. Şöyle olursa güzel olur. Allahümme erzukna hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk. Allah'ım bizi muhabbetinle ve sana yaklaştıracak şeylerin muhabbetiyle rızıklandır. Sana yaklaştıracak şeylerin muhabbeti ve o şeyleri sana yaklaştıracak şekilde sevmekle rızıklandır. Önemli. Üçüncüyü ben ekle, eklemiş olayım. Onun zımnında var. Yani sana yaklaştıracak şeyleri ve o şeyleri sana yaklaştıracak şekilde sevmeyi bize nasip et. Diyerek bugün de sohbetimizi bu güzel duayla inşallah noktalayalım. Bu da hitamuhu misk olsun. Yani sonundaki o sohbetlerin sonundaki ikram olsun. O güzel misk kokulu ikram olsun. Böylece biz vedalaşmış da oluyoruz. Hepinize Allah'ın birliğine, rahmetine ve muhabbetine emanet ediyorum efendim. Allah'a ısmarladık.